Merhaba arkadaşlar. Aşk Reis kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan emaneti başrol oyuncuları olan Ali İbrahim Teyhan ve Esna Türkoğlu'ndan birbirinden güzel kareleri sizler için topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında hiç haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.